Kur'ân'dan Damlalar. Hakikatte şeriat son makamdır. İlk makam tövbe makamıdır. Sonraki tarikat makamıdır. Sonraki marifet makamıdır. Sonraki hakikat makamıdır. Sonraki şeriat makamıdır. Hakikatin arayışı eksiklik hissetmekle başlar. Ailesinden miras olarak bulduğu inançtan emin olamayan kişi, içinde bir eksiklik hisseder ve bir arayışa koyulur. Eksiklikten sonra gelen ihtiyaç istektir. İstek, hakikati aramadaki gönül duygusudur. İstekten sonra oluşan duygu niyettir. Niyet, hakikatin ne olduğunu bilmeliyim duygusudur. Ve niyet yolunda, yani hakikati arama yolunda, hakikati arayanlarla karşılaşılır. Ve hakikati arama yolunda bu yolun rehberi yeni gelen kişinin samimiyetine bakar ve onu ilk kapı ile tanıştırır. İlk kapı tövbe kapısıdır. Tövbe, yaptığı hataları anlayıp dönmek demektir. Batıl olan düşüncelerle hor görme, kafir görme, kimini yüce görme, kimini küçük görme, öteki görme gibi düşünce ve halleri terk etmek demektir. Bilerek, bilmeyerek yaptığı zalimlikleri anlayıp dönmek demektir. Dedikodu, çekiştirme, mala, mülke, ırza, namusa göz dikme, çalma çırpma, kişilerin hakkını yeme gibi şeytanca düşünce ve davranışlarından dönmek demektir. Hata, yani günah ama kendine ama birine zarar verici her türlü eylemin adıdır. Tövbe, insan olmanın ilk adımıdır. Tövbe, dil ile değildir, kalp iledir ve yaşamında iyi insan olmanın davranışlarıyla göstergesidir.
Hakikat yoluna adım atmak için tövbe şarttır. Tövbesine uyan kişi tarikatla tanıştırılır. Sonraki kapı tarikattır. Tarikat yol demektir. Tarikat, Nakşilik, Rufailik, Mevlevilik, Uşakilik, Kadirilik gibi adlarla adlandırılan toplumun bildiği yollar değildir. Her varlık bir sırattır, bir tarikattır. Yani her varlık hakikate götüren, hakikati gösteren bir yoldur. Varlığı incelemek, varlığın kendisindeki sonsuz delillerle hakikati anlamanın yolu tarikattır. Tarik yol demektir. Sırat yolların birleştiği yol demektir. Şura Suresi 53. Bismillahirrahmanirrahim. Sıratellezi lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve la illahil tesirul umur. Sadakallahül azim. Meali, göklerde olan ve yerde olan ne varsa her şey Allah'ın yoludur. Tüm varlıkta her an olan işleyiş Allah'a ait değil midir? Lokman Suresi 1. Elif, Lam, Mim. 2. Her varlık delilleriyle bir kitaptır. Tüm varlığa hakim olana aittir. 3. Her varlık hakikate bir rehberdir. Tüm içtenliğiyle hakka bağlı olanlar için bir rahmettir. Varlığı inceleyen, varlığın içindeki delillerle varoluşu anlar ve oradan var edeni anlamaya çalışır. Her varlığı bir kitap bilmek, varlıktaki sonsuz işaretleri okumak, hakikate yol almaktır. Sonraki kapı marifettir. Marifet arif olmak demektir. Varlıktaki varoluşa ait olan nitelikleri anlamak, idrak etmek marifet makamıdır. Yani varlığın hakikatine ulaşmak, varlıktaki işleyişi, varlıktaki nitelikleri, varlığı tutan ulvi gücü anlamak marifet makamıdır. Yani varlığın hakikatine arif olma makamıdır.
Arif odur ki, zikir sırrına, varlıktaki işleyiş sırrına, varlıktaki sıfatların sırrına, varlığı tutan zat sırrına şahit olmuştur. O bilir ki, varlıktan her an işleyen, varlıktan her an sıfatlarıyla tecelli eden, her varlığı zatıyla tutan Allah'tır. Arif kimse, kendindeki fiili, varlıktaki fiile mirat edinir. Sıfatları sıfata, zatı zata mirat edinir. Cümle nazar ettiği varlıkta, varlığın sahibine teslim olur. İbrahim makamı olan Arafat sırrı, marifet makamıdır. Sonraki kapı hakikattir. Hakikat, ruh sırrıdır. Cümle varlığın geldiği kaynak ruh makamıdır. Cümle varlık üflenen ruhla tecelli etmiştir. İşte bu üflenen ruha hak denir. İşte cümle varlıkta olan ruh hakikattir. Hallacı Mansur bu makamın zevkiyle enel hak demiştir. Hakikat, varlığın geldiği kaynak olan ruha ulaşmak ve o ruhta ruh olmak demektir. Hakikat makamının zevkine ulaşmak, teni görmemek, canı görmektir. Kim gelirse gelsin, gelen haktır. İşte farz olan bu zevkten ayrılmamaktır. Sonraki kapı şeriattir. Şeriat ise kainatın ulvi işleyişine ulaşmak, yani Muhammedi şuura ulaşmak, o şuuru yaşantısına geçirmek demektir. Şeriat nur makamıdır, Muhammed makamıdır. Toplumdaki şeriat anlayışı, her inanç grubunun kendine göre emir ve yasakları şeriat diye bilinir. Hep bizlere şeriatı Allah'ın emirleri ve yasakları diye öğrettiler. Şeriatın emirleri diyerek Sünni inanca ait olan namaz, oruç, hac gibi ibadetleri sundular. Bunlara uymayana şeriatsız deyip saldırdılar, zulüm ettiler. Casiye Suresi 18. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme ceennâke ala şeriatin minel emri fettebiha ve la tettebi efva ellezine la ya'lemun. Sadakallahül azim. Meali, sana kainatın işleyişinin yüce düzenini sunduk. Artık ona tabi ol ve sakın bilmeyen kimselerin hevalarına uyma.
İşte şeriat, kainatın ulvi nizamıdır. Varlığın açığa çıkışındaki yüce düzendir. Varlıkta işleyişin yüce düzenidir. Varlığın açığa çıkmasındaki ve varlığın sürüp gitmesindeki ulvi nizamdır. Muhammed nurudur şeriat. Halkiyetin işleyişidir şeriat. Halkla hakkın işaretleridir şeriat. Hak'tan halkın açığa çıkışıdır şeriat. Şeriat makamının zevkinde olan, yaşantısını bu şuurda geçirir. İşte şeriat, hakikatte son makamdır. Hakikati anlayan, yaşantısını şeriat edebine göre düzenler. Yani Muhammedi şuura göre yaşar. Yaşar.